ChatGPT'ye bütün durumu anlatacağız. Kongreye gidelim mi? Gidersek kimler aday olur? Aday olursak kazanır mıyız? Devam edelim mi bir sezon diye. Evet, sorumuzu <laughs> hazırladık. Aday oldu. Oo! Fenerbahçe'de bir sezon daha çöpe gitmiş oldu. Şampiyonluk kaçtı, taraftar çıldırdı ve yönetimin istifasını istiyor. Ben de bugün taşın altına elimi koyuyorum ve Fenerbahçe başkan olarak kulübe geliyoruz artık. Görev bizi bekler.
Görev zamanı geldi. İş başa düştü.
on bir yıl oldu. Madem beceremiyorlar, bu işi benim yapmam gerekiyor diye düşündüm ve Fenerbahçe'nin başına başkan olarak geçiyoruz. Teknik direktörü seçeceğiz. Transferleri biz yapacağız ve sezonu simüleye bırakacağız. Bakalım Fenerbahçe bizim başkanlığımızda şampiyonluk hasretini sonlandırabilecek mi? Hedefimiz Avrupa falan değil. Önce biz Süper Lig'de şampiyon olmayı hedefleyeceğiz. Yepyeni sezon diyoruz. Şöyle şimdi bize bir tane teknik direktör lazım. Gerçek teknik direktör seçeceğiz. Mourinho'yu seçmeyeceğiz tabii ki de. Ne yapsak? Ee, bakalım abi. Arabistan'da Jesus boşta. Yarım kalan hikaye. Kimler varmış abi burada? Burada da dandik isimler var. Danimarka boş, Belçika boş, Avusturya boş, İtalya. Bakalım İtalya'da sağlam bir teknik direktör var mı? Conte bak. Saadettin Saran eğer ki başkanlıktan çekilmeseydi Conte ile anlaştığı söyleniliyordu. Ama Conte'yi de bir kenarda bırakalım. Belki getirmeyiz. İsviçre'de adam yok. İsveç'te adam yok. İspanya. Oo, bir dakika. İşte şimdi işler değişir.
Oğlum, Kevser nineyi getir.
Ta zamanında Aziz Yıldırım döneminde Ancelotti gelmiş. Sonrasında kaçmış. Şakallık yapmış orada. Bu dünya üzerinde bir tek Fenerbahçe'ye borcum var demişti. Baran Başkan olarak Ancelotti'nin borcunu bitirmesi için Fenerbahçe'ye getireceğiz onu. İşte Carlo Ancelotti Fenerbahçe'nin başında. Oo, biz başkan olarak parayla mı gelsek acaba? Ama yok abi, bizde biz ekonomik başkanız. Geleceğiz, yöneteceğiz. Takımdaki adamları satacağız. Öyle bol keseden para harcamak da yok. Bu arada sizler de hemen aşağıdan bir saniyenizi ayırıp like atmayı unutmazsanız sevinirim. Tekrardan hızlı şekilde videolara başladık. İnşallah böyle de devam edeceğiz. O yüzden like, abone, yorum, paylaşım hepsine ihtiyacımız var ve işte Baran Hoca'nın, Baran Başkan'ın ilk icraatı Carlo Ancelotti Fenerbahçe'nin teknik direktörü oluyor.
Bayanlar baylar, yeni hocamıza hoş geldin diyelim.
Mourinho'dan sonra bir dünya yıldızı daha Fenerbahçe'ye gelmiş oldu. Abi öncelikle hemen hemen kadro merkezine girelim. Yusuf En-Nesyri listeye eklensin. Edin Dzeko listeye eklensin. Tadic listeye eklensin. Szymański listeye eklensin. Amrabat zaten şey. Livakovic listeye eklensin. Gideceği söyleniliyor. Çağlar Söyüncü kesinlikle eklensin.
Djiku eklensin. İsmail Yüksek'i ekleyeceğim. Onun dışında Osayi Samuel listeye eklensin yine. Tamam, listeye ekleyeceğimiz adamları ekledik. Bence bizim gelecek sezonda yapacağımız en önemli hareket Milan Skriniar'ın transferini tamamlamak olacak. O yüzden öncelikle bir satın alma teklifi götürelim biz Skriniar'a. Hani Skriniar neredeyse bütün paramızı almış götürmüş olacak ama biz En-Nesyri'den o parayı toparlarız. Ucuzdan başlasak şöyle on yedi milyon euro versek. Oyuncu değişimi desek. Stoperlerde var mı bizde şöyle verilebilecek birileri? O zaman şöyle bir teklif yapalım. on yedi milyon. İsmail Yüksek artı on beş istiyorlar.
Hayırdır ya, tokatçı mısınız ya?
Abi yirmi bir milyon verelim biz. Anlaşalım. yirmi sekiz istiyorlar, adamlara bak. Abi bak, Ancelotti'yi göndermişiz ayağınıza. Adam pazarlık yapıyor. Kabul edin. Ve ediyorlar. Milan Skriniar'ı Fenerbahçe'ye tam anlamıyla katmış oluyoruz. Başkan olarak ilk icraatımız değil, ikinci icraatımız. Ancelotti'den sonra kaliteye önem veriyoruz abi. Kalite bizim için önemli. Şimdi ilk transfer gerçekleşti. Diğerleri için oyuncu satmamız lazım. Birkaç oyuncu gitsin. Biz Ancelotti'ye oynaması gerektiği sistemi de söyleyeceğiz. Sistemi de biz kuracağız. Birçok şeyi biz yapacağız. Ancelotti de orada işte artık maç içinde gerekli dokunuşları yapmış olacak. Kaliteli santraforlara ihtiyacımız var. En-Nesyri'den sonra mesela Vlahovic bence güzel olur. Anguissa orta saha için konuşuluyor. yirmi sekiz yaşında. Sözleşmesi de bitiyor. Gayet güzel. Onu da ekledik. Bize başka kaliteli stoper lazım. Nerede David Alaba? Sakatlanıyor sürekli ama belki alabiliriz. Liste Sörloth'u da ekleyeceğim. Adam Türkiye'yi biliyor. Süper Lig'de oynamış iyi bir isim. Vlahovic'i alamazsak Sörloth. Tabi orada biraz seviye düşüyor ama olsun. Leroy Sané de listeye eklensin. O da Bayern Münih'ten ayrılacak diye konuşuluyor. Hani Fenerbahçe, Galatasaray gelebileceği takımların listesinde, denkleminde var. Onu da ekledik. otuz dört yaşında bir Müller. Listeye onu da alacağım. Ne olur ne olmaz. Eğer ki zor durumda kalırsak belki Müller'i alabiliriz. Hem böyle taraftar uyutmak açısından yıldız isim. Hem de ucuz olmuş olur. Ama ilk seçenek değil tabii ki de. Nerede şövalye? Eh burada. Tamam. Ekledik. David'i de listeye ekleyelim. David de santrafora gelebilecek isimlerden. Var mı abi Almanya'da bizim alabileceğimiz Adeyemi listeye eklensin. Bak yirmi sekiz yaşında yirmi dört buçuk milyonda değeri var. Olabilir. Merih Demiral da olabilir. Merih'in de geleceği konuşuluyor. Onu da ekleyelim hemen. Bizim listemiz kalabalık olsun ki hani olası olumsuzluklarda gideceğimiz adamlarımız olsun. Şimdi bir sürü oyuncu ekledik. Zaten paramız şu an için yok. Birkaç gün ilerleyelim. Satılanlar satılsın. Sonrasında biz de bu duruma göre, satılanlara göre yerlerine ekleme yapalım. Dzeko'ya Beşiktaş'tan geliyor Red Dead. Dušan Tadić'e on iki milyon euro teklif gelmiş. on iki buçuk milyon. Kabul edelim. Dušan Tadić'le yolları ayıralım. Normalde Ajax'a gidecek muhtemelen. on iki milyon eğer ki Tadić'ten gelirse çok iyi para. Bak Süper Lig'in başlamasına on sekiz gün kalmış. Biz transferleri tamamlamadık. Abi bu öyle başkanlık olmaz. Bizim buna dikkat etmemiz lazım. Taraftar vallahi yer bizi. Szymański'ye takas teklifi demişler. on yedi K'yı veriyorlar.
Onu görüşürüz. Djiku'ya Sporting'den teklif var. Güzel. on dörde kadar çıkabiliyorlarmış. Gerek yok abi. Djiku teklifini kabul edeceğim. İsmail Yüksek on yedi. Ooo, Berran Traore. Bir görüşme yapalım. Bir dakika. Oyuncu görüntüle. yetmiş altı overall. Ulan yavaşmış. Böyle kanat mı olur? Yok ya, bu adamda iş yok. Biz şöyle yapalım. Görüşmeye gidelim. İsmail Yüksek'e yirmi milyon veriyorlarsa alsınlar. Şöyle ben on dokuz buçuk milyon isteyeceğim. Veriyorsanız İsmail'i alın götürün. Kabul ediyorlar. Ajax'la on dokuz buçuğa İsmail için anlaşıyoruz. Bak otuz beş indirim de yapıyorum. otuz beş buçuk. Gelin anlaşalım. Stoper veriyorlar. Mehle. Yok, karşı teklif. Çıkar abi. Şöyle yapalım. otuz milyon. Anlaşıyoruz, güzel. Szymański de otuza gidiyor. İsmail artı Szymański'den elli milyon euro. Allah bereket versin. İyi para kazandık. Dušan Tadić on iki, Djiku on iki. Oradan da on beş on beş otuz gelecek. Fena değil. on altı gün var. En az bir hafta kala bizim transferleri indirmemiz lazım. Livakovic'te Leeds United'da görüşelim bakalım. Eğer ki Liva için yirmi yedi falan veriyorlarsa gönderebiliriz. Yani Livakovic'te baktığın zaman yirmi dokuz yaşında ama abi kalecinin bu yaşlarda olanı makuldür. yirmi üç buçuk. Leeds United'da anlaşamıyoruz. Allah'a emanet. Bedavaya vermem adamı. Sebastian Szymański Fenerbahçe'den ayrılan ilk oyuncu oluyor. Başkanlık dönemimizde Szymański'yi otuz milyona iyi bir paraya Kulüp Brugge'e satıyoruz. Abi on numarada bizde Talisca var zaten. Orada gerekeni yapacak Talisca. İsmail de gitti. Gayet güzel. Djiku'ya da emekleri için teşekkür ediyoruz. altmış bir milyon euroluk bir bütçemiz var. Öncelikle kadroyu ayarlayalım. Biz nasıl oynayacağımızı bilelim. Ona göre transferler yapalım. Skriniar'ı şuraya çekip Diego Carlos'u buraya attığımız zaman tamam. Yani kadro şu an için okey gibi gözüküyor. Şimdi En-Nesyri hala satılmadı. O yüzden bizim için en kritik bölge orta saha. Orta saha ve stoper. Hatta belki de bekler. Ben En-Nesyri daha gitmediği için Anguissa'ya mı gitsek acaba? yirmi milyonu alabiliyormuşuz. Bir satın alma teklifi götürelim bakalım Anguissa'ya. Şöyle yirmi milyon direkt veriyorum. yirmi bir istiyorlar. Pazarlığa gerek yok. Kabul edeceğim. Anguissa Fenerbahçe hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ikinci transferi nereye yapsak acaba? Kalecimiz de satılmadı bizim. Yani stopere yapabiliriz belki. Süle'yi getirip Skriniar Süle ikilisi ama ikisi de yavaş olmuş oluyor bu sefer. Sané için teklif götürsek mi ya? Galatasaray falan da istiyor muhabbetleri var ya, hani eğer ki başkanlığımızla gidip Sané'yi alırsak hem transfer çalımı muhabbetine girebiliriz hem de takıma katkı sağlar bence. otuz bir diyorlar. Bizim maaş da verebilmemiz lazım. O yüzden düşmem lazım benim. otuz diyelim. Kabul ediyorlar. Güzel. Bayern'le anlaşıyoruz. Kim gitti? Dušan Tadić gidiyor. Bu arada Tadić de iyi bir lider. Son geçen sezon mükemmeldi. Bu sezon canımızı yaksa da her ne kadar eleştirsek de önemli katkılar sağlamış bir isimdir kulübe. Yolu açık olsun.
İleride bir gün teknik direktör olarak belki yollarımız kesişir. Bizim başkanlığımızda olur mu bilmiyorum. Benfica'ya sattık. Kerem Aktürkoğlu'yla beraber artık takılırlar orada. Leroy Sané'de takıma katılan bir diğer isim. Hoş geldi diyoruz. Bayern Münih'ten yaptığımız yıldız transfer. Hayırlı uğurlu olsun. Takım bayağı bir güçlendi açıkçası. Anguissa'yı alalım hemen. Orada oynar. Anguissa da hemen orta sahaya gelsin. Sané'nin sağ kanat oynama özelliği var. Tamam, kadro fena değil. En azından sezon başlamadan birkaç transfer yaptık. Taraftar sinirlenmemiş olacak. Osayi Samuel'e bak. <laughs> Trabzonspor'dan teklif gelmiş. Trabzon Osayi istemez. Osayi de Trabzon'a gitmez. O yüzden reddediyoruz. Ya Vlahovic'e girsek mi acaba? Satın alma teklifi götüreceğim. En-Nesyri'yi teklif edeceğim hatta. Hani öyle bir şey deneyeceğim. Çünkü gitmiyor şu an En-Nesyri. altmış yedi istiyorlar. En-Nesyri istemiyorlar. Oo, Vlahovic transferi zor gibi şu an için. Eğer biz En-Nesyri'yi satarsak anca Vlahovic alırız. David transfer olmuş. Brighton'a gitmiş. Listeden çıkartalım. Charlotte yine aklımızın bir köşesinde kalsın. Belki bir ara düşünürüz. O Alaba Arsenal'e gitmiş. Onu da listeden çıkart. Ve zamanı geldi. Fenerbahçe'deki başkanlığımızın ilk maçı. Maç günü diyoruz. Bu maçı şöyle simüle edelim. Hızlı simüle et. Haydi bakalım. İlk maçta beraberlik. Olacak iş değil ya. Ne yapıyor abi bu takım?
Futbol kariyerlerini ben onların bitireceğim.
Konyaspor'la berabere kaldık. Hem de Kadıköy'de. Dzeko'ya teklif var. Hemen kabul ettim. Mert Müldür teklifini reddedelim. Bak bu çok önemli maç. Taraftar bu maçın kaybedilmesini istemez. İlerleyelim bakalım. Vlahovic Tottenham'a gitmiş. Aa! Çok kötü oldu bu ya. Tamam, sakiniz. Listeyi genişlettim. Taraftarımız müsterih olsunlar. Listeye bak. <laughs> Charlotte, Gyökeres, Harry Kane, Victor Boniface. Yani belki <laughs> yüz yirmi üç milyon toplayabilirsek ya da yüz sekiz milyon toplayabilirsek bir şekilde bir sürpriz yapabiliriz taraftara. Olmazsa da ya <laughs> Alexander Charlotte ya da Victor Boniface'e gideceğiz. Boniface fena olmayabilir. Duruma göre bakacağız. Ama En-Nesyri'nin dediğim gibi satılması lazım. Adam gitmiyor. Trabzonspor maçına geldik. Kazanmamız lazım. Haydi takım. Yani başkanlık dönemimin ilk derbisini kaybedemem. Yes, işte bu. Başkanlık dönemimin ilk derbisini kazanıyorum. üç bir. Talisca, Anguissa ve Oğuz Aydın atmış. Bravo çocuklar. Derbiler önemli. Bir de birle gidiyoruz. En önemlilerden biri de Galatasaray derbisi. Hani biz Mourinho varken derbi kazanamadık. Trabzon maçları hariç. Olacak iş değil yani o. O yüzden bizim bu sene bu işi çözmemiz lazım. Başakşehir maçı Kadıköy'deyiz. Kadıköy lanetini çözecek miyiz bakalım. iki iki berabere kaldık. Kadıköy'de maç kazanamıyoruz. Rize Spor maçı.
Deplasmandayız yine, hızlı simüle ettik. üç sıfır En-Nesyri, En-Nesyri, Yusuf En-Nesyri hat-trick. Başkanım beni göndermeyin diyor. Abi yani bu sezonun üstüne Yusuf En-Nesyri'ye güvenip takımda tutmak
Alınabilecek bir risk değil.
kötü gittiği süreçte çünkü taraftar der ulan sen niye gidip adam almadın? üç golde atmış yani teklif de gelmiyor. Şans versek mi acaba bilemedim. Yine Kadıköy'deyiz bu arada. Hadi abi lütfen Kadıköy'de kazanalım ya. Hızlı simüle et.
Yetti be! İptal.
Allah Allah ya. Kadıköy laneti. Sane sarı kart görmüş. En-Nesyri atamamış. Talisca atmış. Kadıköy'deki bütün maçlarda berabere kaldık şu ana kadar. Bir sonraki maç Galatasaray. Eyvahlar olsun. Neyse ki deplasmandayız. Takıma güveniyoruz. Haydi takım. Bu maçı kazanan herkesin maaşına zam yapacağız. Hızlı simüle ettik. Prim var. iki bir.
Şampiyonluğa gidiyoruz. Destek. Tam destek.
Osayi Samuel ve Maxi atmış. Eren Elmalı seksen dörtte atıyor ama yetmiyor. Galatasaray'ı sezonun ilk derbisinde yeniyoruz. İşte bu, süper abi. Aa, bir sonraki maçımız yine derbi. Ama Kadıköy'de bu sefer. Abi kazanın, derbilerde yenilemeyiz. Derbi mağlubiyeti istemiyoruz. Beşiktaş'a karşı ooo dört iki. Kadıköy'de galibiyet hala yok. Deplasmanda galibiyetler devam ediyor ama Kadıköy büyük sıkıntı. Kadıköy'deki ilk galibiyet lütfen. Taraftar o kadar bilet alıyor bak hadi. üç bir. Büyü bozuldu. <laughs> Büyü bozuldu. Kayseri Fenerbahçe maçı. Şöyle güzel bol gollü bir maç gelsin artık. Haydi bakalım ne olacak bu maç? Skandal. Dur, unutturabiliriz. O maçı unutturabiliriz. United yenersek o maçı unutturabiliriz. İşte bu. Derbilerde ve Avrupa'da ne kadar başarılı olsak da Süper Lig'deki Anadolu kulüplerine karşı sıkıntılıyız ama Samsun'u yeniyoruz. Bravo çocuklar. Ancelotti hocam hadi ya. Ya bu sahadaki haberlerde erkenden gösteriyor bize sonucu derken Eyüp deplasmanı Arda Turan'a karşı üç bir. Yine önemli bir galibiyet. İrfan Can Kahveci şov yapıyor. Sane yerine oynuyor herhalde. Gaziantep. Seri galibiyetlerimiz devam etsin derken işte bu. Bravo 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 abi. Bilbao. Bilbao'yu da yenmemiz lazım. Avrupa'yı alabiliriz belki. Haydi çocuklar. dört bir alıyoruz Bilbao'yu. Çok iyi be. Galatasaray'ın ikinci derbisi. Dur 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 dur. Oo, puan durumuna bak. kırk üç kırk iki. Fena bir şampiyonluk yarışı var. İlerleyelim abi. Bu maçı böyle simüle etmek istiyorum. Çok çok önemli bir maç. Kadıköy'deyiz. Maç günü. Haydi Fenerbahçe. Kadromuz tam. Hızlı simüle ettik.
Ya olacak iş mi bu ya? Kadıköy'de biz de çözemedik şu durumu. Ali Koç'un laneti hala kulübün üstünde. Suçu da Ali Koç'a atıyoruz. Puan farkı dört oldu. Şimdi Ocak ayına geldiğimizde puan farkımız dört. Galatasaray ligde lider. Biz kırk iki gol atmışız, yirmi üç gol yemişiz. Aslına baktığınız zaman fena gitmiyoruz. Galatasaray'a yakın. Ziraat Türkiye Kupası'nda devam ediyoruz. Avrupa Ligi'nde lideriz on altı puan. Galatasaray da bizimle beraber on altı puanda. Stopere tecrübe getirelim. John Stones otuz yaşında gerçi, yani çok yaşlı değil. seksen dört overall. Skriniar'la aynı bence tarzdalar. Abi bizi zorlamayın. Bu adamdan hani daha yüzde on ne pay istiyorsun? Kime satacağız biz bu adamı? otuz beş yaşında. üçe beşe satacağız. Onun da yüzde onunu istiyorlar ya. Alsınlar. Sana yüz yetmiş bin de veririm ben.
No regret. Tonight I'ma make you take that.
Stones da takıma katılıyor. Devre arasındaki transferimiz. dört puanlık farkın kapanması için gol yemememiz lazım. Golü biz bir şekilde atıyoruz. Yani defansı güçlendirdik inşallah. dört puanlık farkı kapatacak hamle olmuştur bu. Carlos yerine ekledik. Gayet güzel abi, kadro güçlü. Alanya maçı yapmayın. iki sıfır çok güzel. Bravo. Harika. Avrupa'da zaten gruplardan çıkacağımız netleşti bizim. Berabere mi kaldık? Olsun. Şimdi Hatay maçı. Süper Lig'de kesinlikle mağlubiyet alamayız. iki bir çok güzel. Beraberlikler bile bize büyük sıkıntı çıkartır. Avrupa'da berabere mi kaldık? Avrupa'daki önemli değil. Samsun maçı çok önemli maç. Galibiyetle ayrılalım. üç bir çok iyi abi. Bravo takım. Türkiye Kupası. Burası da önemli. Elenmememiz lazım. Abi bu ne ya? üç bir nasıl yeniliyoruz? Ancelotti ne yaptın? Takımı kime emanet ettik ya? Türkiye Kupası'ndan elendik. Taraftar kızıyor abi yani. Haklı olarak kızar. üç bir Gaziantep galibiyeti, tamam. Yani Avrupa'da ilerleyip Süper Lig'i alırsak sıkıntı yok. Ancelotti ile devam ederiz. Ama olmazsa kovarız abi. Bakalım. üç sıfır Eyüp galibiyeti süper. A E K maçı önemli abi. Avrupa'da kesinlikle ilerlememiz lazım. Bizim başkanlığımızda iki iki berabere kaldık. Deplasman iki iki Beşiktaş derbisi. Abi zor maçlar da hep arka arkaya ya. Burada da berabere kaldık. A E K'ya geçin çocuklar. Yapmayın. Taraftarın desteğiyle hadi. Abi ya of. A E K'ya nasıl eleniriz abi? Biz ne yapalım? Biz transferleri <laughs> yaptık. Demek Ali Koç da böyle hissediyor. Yani Ali Koç'u anladığımız zamanlardayız. O kadar transfer yaptık, takım oynamıyor. Bir bir beraberlik. Allah Allah. Bak berabere kaldık yine ya. Allah'ım siz ne yapıyorsunuz ya? on numara kadromuz var şu an bizim. Göztepe'yi yendiler. Sağ olun. Vallahi sağ olun ya. Dur bakalım. Simülasyonu bir durdur. Ligde ne durumdayız? üç maç kalmış. Oho! Puan farkına bak. Yazıklar olsun. Vallahi yazıklar olsun. altı puan fark var.
Çok kötü oldu arkadaşlar. Bu durum çok kötü oldu. Sezon sonuna gidelim. İnanılmaz kötü oldu ya. Öyle böyle değil yani. Ancelotti nasıl ödedin borcunu? Hani bize borcun vardı? Süper Lig'de yabancı hoca işlemiyor abi. Biz de gittik uyduk. Dünya yıldızıdır dedik. Real Madrid'de kaç tane <laughs> Şampiyonlar Ligi kazanmıştır dedik. Sezonun oyuncusu kim olmuş? Buna bakalım. Oo! <laughs> Yusuf En-Nesyri sezonun oyuncusu. İşte satmadık oyuncumuzu, güven. <laughs> Teklif gelmediği için satamadığımız adam sezonun oyuncusu oldu, ödülü aldı. En-Nesyri otuz altı gol beş asist yapmış. Talisca yirmi bire on bir iyi oynamış. Getirdiğimiz Sané dokuz gol on iki asist. Yani daha iyi olması lazımdı. Anguissa'yı burada görüyoruz. Beklediğimiz performansı verememiş. Yani şimdi işin gerçekçi olması için şöyle bir şey yapacağım. Yapay zekaya soralım. ChatGPT'ye bütün durumu anlatacağız. Kongreye gidelim mi? Gidersek kimler aday olur? Aday olursak kazanır mıyız? Devam edelim mi bir sezon diye. Öncelikle ChatGPT'ye durumu anlatalım. Evet, sorumuzu <laughs> hazırladık. Gönderelim bakalım ne diyecek? Evet. Yani diyor ki sportif açıdan ve psikolojik açıdan oldukça zorlu bir senaryo işaret ediyor. Tamam. Başarısızlık olarak değerlendirildi. En çok başarı isteyen camialardan biriyiz. Sezon sonu kongreye gidilmeli mi? Evet, gitmelisin. Bir kere kongreye gideceğiz. Camiaya güven ve şeffaflık mesajı verirsin. Tamam. Ancak şu da önemli. Eğer kongreye gidersen yeniden aday olacaksan bu kez daha güçlü bir sportif planlama, teknik kadro ve vizyonla gelmelisin. <laughs> Aksi halde sadece istifa etmiş gibi görünürsün. Bir çözüm üretmemiş olursun. Pekala, tamam, adayız. Biz güven oyuna gidiyoruz. Ali Koç gibi hani seçim yapmamazlık yapmayacağız. Kimler aday olacak? Ali Koç yeniden geliyor. <laughs> Saadettin Saran, Hulusi Belgü, Mithat Yedigün, eski bir yönetici, sürpriz bir iş insanı, camia içinden efsane bir futbolcu ya da yönetici. İşte şimdi kritik noktaya geldik. Adayız, kongreye gittik. Birçok farklı aday var. Bakalım kim seçilecek? Evet. Kötü bir sorun yaşadık. Adaylar ve profilleri. Baran Necati Keskin mevcut başkan. Genç, vizyoner, modern futbol <laughs> yönetimine inanan bir profil. Sportif başarı olmamasına rağmen kulübün finansal <laughs> disiplinini oturttu. Genç Ali Koç. Medyada iyi bir iletişim kurdu ama taraftar gruplarıyla arası <laughs> karıştı. Vadi, yeni sportif yapılanma, tecrübeli teknik ekip, yıldız transferler. Tam olarak Ali Koç'uz. Saadettin Saran, İş dünyasında güçlü medya gücü yüksek. Uzun süredir kulübe talip. Vadi Avrupa modeli kulüp yönetimi, güçlü sponsorluk, sert sportif disiplin falan filan. Ali Koç bir daha geleceğim diyor. Hulusi Belgü, camia insanı profili. Mithat Yenigün, Volkan Demirel aday oldu. Oo! Volkan hocam ne yaptın ya? Başkanlığa aday. Efe Bilen diye de biri. Kurgusal bir genç iş insanı.
Kriptocu falanmış. Efe Bilen, Volkan Demirel, Mithat Yenigün, Hulusi Belgü, Ali Koç, Saadettin Saran ve <laughs> Baran Keskin. Abi seçilecek miyim? Ne olacak? Bismillahirrahmanirrahim. Saadettin Saran yüzde otuz beş almış. Abi hayır ya. yüzde yirmi iki aldım. Volkan Demirel yüzde on yedi almış. Ali Koç yüzde on. Başkan Saadettin Saran seçildi ya. Tüh. Sportif başarı açlığını giderecek kazanan profil olarak görülüyormuş. E ne oldu abi? Bir sezon geldik, başkan olduk. Güven oyu dedik. Taraftar güvenmedi. Niye böyle oldu ya? <laughs> Hayır yani Ali Koç'u o kadar seçtiniz. Ben hani dedim ki taraftara güven verelim. Normalde benim iki sene daha başkanlık hakkım vardı. Zamanında gördüğümüz şeyi yapmayalım dedik. Adamlar Saadettin Saran'ı seçti. Bir sezon yapabildik başkanlık. Yani yapacak bir şey yok. Biz e, camianın kararına saygı duyuyoruz. Hani kadromuz buydu. Bence fena bir kadro kurmadık. Livakovic kalede kötüydü. Göndermemiz <laughs> lazımdı onu herhalde. İlginç oldu ya. Lan Stones'u getirmişiz. Sané'yi getirmişiz. Kim? Anguissa'yı getirmişiz. Yani bu taraftar daha ne istiyor be? Yazıklar olsun. <laughs> Hasan Arat gibi olduk. Tek sezonda paketlendik. Yapacak bir şey yok. Gidiyoruz. Yani ne yapalım abi? Demek ki Fenerbahçe'ye ee, aradığı başarıyı getirecek kişi de biz değilmişiz. Baran Necati Keskin başkan olsaydı demek ki böyle oluyormuş tek sezonda. Hayırlısı olsun. Yapacak bir şey yok. Biz kendi menfaatlerimizi değil kulübün menfaatlerini düşündüğümüz için şu an kulüpten gönderildik. Taraftar bizi istemedi. Saygı duymaktan başka bir şey yapamıyoruz. İkinci olduk Süper Lig'de. Ziraat'te <laughs> on altıda elendik. Sezon sonu yapacak bir şey yok abi. Yani bu durumda da bu videonun sonuna geliyoruz. Ali Koç gitti dedik. Baran Necati Keskin başkan oluyor dedik. Biz de Fenerbahçe'yi şampiyon yapamadık. O zaman istifamızı verdik. Hayırlı uğurlu olsun. İstifa da değil, kovulduk resmen yani. Taraftar istemedi. İlginç bir şey oldu ama hani anlık aklıma geldi. Diğer videolarda da bunu yapabiliriz. Ya ChatGPT'nin bu olayı hani bizim durumumuza göre seçilip seçilmememiz falan değişik bir içerik oldu bence. <laughs> Keyifli de oldu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Biz beceremedik. Siz olsanız hangi transferleri yapardınız? Bunları yorumlara yazmayı unutmayın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Herçi dile singê te da yara me.